Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde uyuşturucu satıcılarına yönelik 250 polisle operasyon düzenlendi.
Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri kentte uyuşturucu ticareti yapan kişilerin yakalanması için çalışma başlattı. Yapılan fiziki ve teknik takibin ardından şüphelilerin yakalanması için sabah saatlerinde Eyyübiye ilçesinde çok sayıda adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Özel harekat polislerinin de katıldığı operasyonda 250 polis görev aldı. Operasyonda uyuşturucu madde ticareti yapma suçundan 21 şahıs, uyuşturucu madde kullanmak suçundan ise 12 şahıs olmak üzere toplam 33 şahıs gözaltına alındı. Evlerde dedektör köpeklerle yapılan aramalarda 6 kilo 112 gram esrar maddesi, 120 gram eroin maddesi, 30 gram metamfetamin maddesi, 1 adet hassas terazi, 2 adet ruhsatsız tabanca ve 2425 TL para ele geçirildi. Gözaltına alınan şahıslar sağlık kontrolünden geçirildikten sonra emniyete götürüldü. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.